Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Yine önemli bir meseleyi konuşacağız. Belarus ve Polonya sınırında binlerce, çoğunluğu Kürt göçmenlerin oluşturduğu göçmenler adeta ölüme terk edilmiş durumda ve dünyada bu olup bitenleri izliyor. Son durum nedir? Yani ülkelerden açıklamalar var, Avrupa Birliği ülkelerinden, Polonya'dan açıklamalar var. Aynı şekilde göçmenler Kürdistan'dan Belarus, Polonya sınırına nasıl taşınıyor? Bununla ilgili de yeni bilgiler var. Ama ne yazık ki bir taraftan da sınırda can kaybı yaşanmaya devam ediyor. Polonya'ya gideceğiz. Gazeteci arkadaşımız Karzan Ali Osman orada bizi bekliyor. Son durumu, mültecilerle ilgili son durumu Karzan Ali Osman'dan alacağız. Karzan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tam bulunduğun yeri bize bir anlatabilir misin? Dışarıdasın, Polonya'dasın, bunu görebiliyoruz.
Evet, şimdi ben Sokola sınırındayım. Son Polonya'nın yeriydi. Sınır kapısında çok yakın. Yaklaşık 10 kilometre var buradan sınıra kadar. Ama Polonya polisleri hem de askerleri yol vermiyorlar. Biz oraya sınırın kapısında geçmeye yol vermiyorlar. Hiç kimseye, bize, sadece bize değil, hiç kimseye yardımcılık bile yol vermiyorlar. Kimse oraya geçmesine. Şimdi ben Sokola'dayım. Burada bugün özgürlük günüdür. Polonya'nın özgürlük günüydü. Hep şey yapıyorlar. Yani burada yani belki bazı sesler geliyor. Polonyalılar şey yapıyorlar. Yani
Kutlama yapıyorlar.
kutluluk yapıyorlar. Ama
Karzan sesini alam.
ne olacak?
Evet. Devam et, devam et.
Ha, sınır kapısında ne olacak? Ne kadar insan ölmeye bekliyorlar. Onlar hiç yani bile görmüyorsun. Yani insanlardan hiç görmüyorsun. Şimdi bu mültecilerin durumu gerçekten çok çok tehlikeli bir durumdur. Hava çok soğuktur. Yani buradan şimdi bugün hava 1 derecedir.
Kaç derece? Hava kaç derece?
Sadece 1 derecedir. Ama dün akşam minustur. Yani eksidir.
Eksi.
Yarın ve öbürkü, yani 2 gün sonra 10 derece eksi oluyor. Şimdi bu mülteciler hep yani şöyle can veriyorlar şimdi. Yeri yok, çadır yok, elbise yok. Yani dünden beri ben onlarla konuşuyorum. Telefonla konuşuyorum. Onlar diyorlar şimdi orada gerçekten bu çocuklar yaşamını çok tehlikeliydi. Ne hiçbir şey yok. Biraz yemek veriyorlar şeylerden, o Kızılay Belarusya'nın
Kızılhaç, evet.
onlar bazı yemekler, bazı suylar veriyorlar bunlara ama diğer tarafında mesela ne çadır var, ne hiçbir şey, tulum bile yok. Alem ne, bazıları tulumsuzdur yani. Yatmak için hiçbir yeri yok. Hem de bir çadır yok yani. Ya, bugün bu akşam yağmur yağıyor. Yani ben hava durumuna baktım. Yağmur yağıyor. Şimdi 5000 insan orada bekliyorlar kaç gündür. Avrupa Birliği, Polonya sınır hiç bile yol vermiyorlar. Polonya Başbakanlar, bakanlar diyorlar ki eğer yani biz hiçbir zaman onu düşünemiyoruz o kapıyı açmaya, o sınır kapının açmaya. Avrupa Birliği diyor ki biz bazı şeyler yapıyoruz ama ne zaman yapıyorsunuz? Şimdi 2 gündür 2 insan ölmüşler. Bugün şimdi ben son 2 günde 2 kişi öldü.
Son iki günde 2 kişi öldü.
Şimdi ben
Kim bunlar? Ölenler kim?
sabahtan beri bizim Kürtlerdir, Güneyli Kürtlerin ama daha isimleri belli değil ama ölmüşler. Sınır kapısında, sınır tarafında, hep Belarusya'nın tarafında ölmüşler. Polonya değil. Çünkü Polonya yol vermiyorlar. Hiç kimseye buraya girmeye hiç yol vermiyorlar. Kimseye yol vermiyorlar. Şimdi bu mülteciler hep çağır bağırıyorlar. Allah aşkına bize yardımcı olun. Herkese diyor.
Dünyaya çağırıyorlar.
Herkes dünyaya kadar diyorlar bize yardımcı olun.
Evet.
Ya da sınır kapısını açsınlar ya da bize bıraksınlar Minsk'e geri dönmeye. Ne Minsk'e geri dönmeye yol veriyorlar ne de Polonya'nın tarafında sınır kapısı açılıyor, onlar gelsinler ya da diğer hem herhangi bir ülke olsa olsun bir kampta kalsınlar, en az ölmesinler.
Karzan, 5000 kişiden söz ettin. Rakamlar sürekli değişiyor. Tam olarak sayı, senin elindeki bilgi 5000 mi? Bunlar çoğunluğu Kürt mü? Nereden gelmişler? Nasıl taşınıyorlar? Nasıl bu kadar kolay oraya gelebiliyorlar? Ölüme terk ediliyorlar? Bununla ilgili elindeki bilgiler neler?
Yani ben yani son durum öyledir. Yani Erdal abi bak hiç kimse onu yani kimseye şimdiye kadar bilmiyor yaklaşık kaç kişidirler. Ama yaklaşık diyorlar 5000 insanlardır. Ama gündüz alem Minsk'den taşınıyor oraya. Sınır kapısında taşınıyor. Bugün bile 500 insan daha geldiler. Sınır kapısında geldiler. Minsk'den sınır kapısında
Durmuyor yani, halen devam ediyor. Halen devam ediyor gelişler.
hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Şimdi bunlar 2-3 ay önce Avrupa Birliği Irak'la konuştular. Bu hava yolu Irak'tan Minsk'e şey yaptılar, durdurmuşlar. Tamam. Ama önce Irak'tan, tam Bagdad'dan, Erbil'den alem biniyordu Minsk'e kadar. Bir vizeyle direkt oraya geliyordular. Ondan sonra bu sınır kapısında geliyordular. Onca daha iyiydi, hava iyiydi. Hem de o kadar asker bilmem şeyler sınır kapısı öyle sürekli asker ve polis ve falan yoktu. Alem geliyordu bu tarafında. Ama şimdi o kadar asker var ki hiç kimseye yol vermiyorlar. Hiç kimse oraya bu tarafa geçmiyorlar. Şimdiye kadar sadece Dubai kalmış ve Türkiye kalmış. Oradan alem taşınıyorlar, tam Minsk'e getiriyorlar. Şimdi Avrupa Birliği diyor bu şirketler herhangi şirket olsun olsun bunlara ceza veriyoruz. Eğer mülteciler taşınsınlar, Minsk'e getirsinler. Biz onlara hepsini ceza veriyoruz ve siyah listeye koyuyoruz bunlara. Ama onlar sadece bu tarafa Avrupa Birliği sadece o tarafa görüyor. Bu mültecilerin hali görmüyorlar. Yani sadece oturuyorlar. Brüksel'de birkaç şeyler söylüyorlar ama çözüm nedir? Nasıl bu aleme ölümden şey yapacaklar? Hiç kimse bir şeyi yoktur yani.
Ölüme terk edilmişler mülteciler. Bunların Karzan çoğunluğu Kürt mü?
80% Kürttür. Hepsi bizim Irak Kürdistan'dan geliyorlar. Hem de bunlar kendi kendine video falan yapıyorlar, gönderiyorlar. Diyorlar ki biz eğer ölürse bile geri dönmeyeceğiz. Irak'a geri dönmeyeceğiz. Kürdistan'a geri dönmeyeceğiz. Çünkü oranın otoritesi gerçekten 30 yılda öyle şeyler yaptı ki bu alem artık yani cani veriyor bile oraya terk etmeye. Yani bu bizim Kürdistan şeyi yönetimi öyle yapmış. Erbil yönetimi öyle yapmış. 30 yıldır gençlere hiç iş bile vermiyorlar. Her şey onlar kendine gibi kendine istiyorlar. O gündüz 500 bin petrol satıyorlar ama kimse bilmiyorlar o parayı nereye gidiyor, neyle sarf ediyorlar, maaş bile vermiyorlar alama. Yani hiçbir şey yok orada. O zaman o yüzden şimdi bu gençler oraya geldiler, soğuktan ölmeye bekliyorlar ama diyorlar ki eğer ölürse bile geri dönmeyeceğiz, şeye geri dönmeyeceğiz. Irak Kürdistan'a geri dönmeyeceğiz.
Karzan, peki Güney Kürtleri nasıl bu kadar kolay çıkabiliyorlar? Burada Erbil Hevler yönetiminin rolü nedir? Yani elini kolunu sağlayarak bu insanlar nasıl çıkıp ölüm sınırına gelebiliyor?
Yani sorun orada zaten. Şimdi bak Erbil'de, Süleymaniye'de, her yerde Belarusya'nın vizesi herkese veriyorlar, satıyorlar, tamam mı? Bile şirketleri var. Açık açık şirketleri var. Gençlere diyorlar gelin vizeye veriyoruz, siz gidebilirsiniz. Yani hükümet biliyor, polis biliyor, herkesi biliyor onu. Vizeyi satıyorlar. Vize 40 eurodur.
Vize sefarethanede 40 eurodur ama aleme 4000 euroya satıyorlar.
Bir vizeyi 4000 euroya satıyorlar.
Herkes bir vizeyi 4000 euro veriyorlar. Vizeyi alacaklar, hemen Minsk'e taşınıyorlar, geliyorlar. Şimdi bak yönetim zaten, Erbil yönetimi zaten onu biliyor. Ama hiç ses çıkarmıyor. Şimdi Erbil yönetimi sonuçta parlamento 2 gün önce şey yaptı, oturdular. Diyorlar ki biz bir komite yapıyoruz. Varşova'ya gidecekler. Ne için? Hala bakarlar bunlar Kürtler mi ya da Kürtler değil. Zaten her gün binlerce video gelecek. Herkes yayınlayacak. Dünya alem yayınlayacak. Adam diyor ki hala bakarız bunlar Kürtler mi ya da Kürtler değil. Şimdi o
Başka bir çare bulmuyor mu? Başka bir, yani bu insanların geri götürülmesi için bir girişim yok mu şimdiye kadar Hewlêr yönetiminde?
hiçbir şey yapmamışlar. Sadece dün Avrupa Birliği bir karar vermişler. Bir komite Irak'a gönderiyorlar. Belki bu 2 günde gidiyorlar. Bagdat'la konuşuyorlar. Hem de Erbil'le konuşuyorlar. Bu mülteciler geri dönmeye. Ama şimdi burada öyle bir şey çıkıyor. Mülteciler diyorlar ki bugün de o kadar yayınlamışlar, yani videoya yayınlamışlar. Diyorlar ki biz eğer ölürse bile geri dönmeyeceğiz. Artık bu arada şimdi ölüm bekliyorlar. Gerçekten ölüme bekliyorlar. Hem de hiç kimse bir şey yapmaya düşünmüyorlar. Ne Kürdistan yönetimi, ne Bagdad yönetimi, ne Avrupa Birliği, ne Polonya yönetimi, hiç kimse onlara düşünmüyorlar. O kadar çocuklar var. Yani şimdi bak büyük büyük insanlar belki kendi kendine yani bazı günde dayanabilir.
Dayanabilir bir zamana kadar. Evet. Dayanabilir. Ama çocuklar, yaşlılar,
Dayanabilir ama çocuklar yani gerçekten çok zor bir durum.
hasta olanlar vardır.
Hasta olanlar şimdi bazı günler yemek veriyorlar Belarusya'nın şeyi ama diyorlar ki biz yarım yani o kadar yemek getirmiyorlar ki hepimize yeterli değil. Yani bazıları yemek yiyor, bazıları seyrediyor. Çünkü yemek yok, su yok.
Durum çok kötü. Gerçekten şimdi ben dışarıdayım. Normalde ben hep içeride kalıyorum da. Dışarıya geleceğim. Titriyorum. Çünkü gerçekten hava çok soğuk. Yani insan dayanamıyor burada. Normal bir soğuk değil burada. Ama kimse onu gerçekten hiçbir yönetimi onu düşünemiyor. Hiç şimdiye kadar hiç kimseyi bir şey yapmamışlardı.
Karzan, hava çok soğuk, seni de çok bekletmek istemiyorum ama Polonyalılarla hiç konuştun mu, sokaktaki insanlarla? Onlar ne diyor? Az önce dedin ki ilgilenmiyorlar, umurlarında değil gibi. Özgürlük kutlamaları yapıyorlar ama o yanı başında mülteciler var, sanki yok gibi davranıyorlar. Konuşabildin mi? Haberleri var mı? Ne diyorlar? Ne düşünüyorlar?
Yani gerçekten ben onlarla konuştum. Onlar diyor ki bu Lukashenko öyle yapıyor. Yani Belarusya bu Belarusya'nın politikasıydı. Onlar öyle istiyorlar. Yani biraz Lukashenko mafya gibi davranıyor. Onlar diyor mafya gibi davranıyor. Çünkü Avrupa Birliği ve herhangi bir ülke onu hesaplamıyor. Yani şimdiye kadar seçimden sonra Lukashenko'yu kabul etmiyorlar. Sadece Rusya onu kabul ettiler. O yüzden adam öyle bir şey yapıyor. Yani Avrupa Birliği üzerinden bu mülteciler şey gibi kullanıyor yani. Politika gibi kullanıyor. Onlar öyle düşünüyorlar. Ama sonuçta ben dediğim gibi sonuçta bu mültecilerin yaşamı önemli, hepimize önemli, insanlığa önemli gerçekten. Yani bu eğer bu 2 gün sonra onlar birkaç gün sonra belki biz yani çok şeyler bekliyoruz yani. Gerçekten beklentimiz var. Eğer öyle kalırsa beklenti var yani çok insanlar
Ne yazık ki çok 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 insan ölecek. Çok can kaybı olacak.
yazık.
Durum oraya doğru gidiyor. Çok gazeteci var mı kaldığın yerde?
Evet, burada çok gazeteci var. Hep geliyorlar ama yol vermiyorlar geçmeye. O sınır kapısında yol vermiyorlar hiç kimseye. Hem de bu bazı şeyler geliyorlar, organize geliyorlar yardım etmeye. Onlara bile yol vermiyorlar. Diyor ki Polonya diyor eğer biz bunlara yol verirse demek ki bir şer'iyet verdik, sınır kapısında geçmeye şer'iyet veriyoruz. O yüzden hiç kimseyi yol vermiyoruz bu sınır kapısında geçsin.
Yardım kuruluşlarına da sivil toplum örgütlerine de geçiş izni yok.
Hiç kimseye izin yok. Hiç kimseye. Sadece şimdiye kadar bu mülteciler Kızılay'ın, Belarusya'nın Kızılay'ı yardım geliyorlar. O da dün diyor ki sadece 5 tane bu ismi neydi bilmiyorum.
Yağmurluk, çaket, yağmurluk.
Çaket, yağmurluk. Sadece 5 tane yağmurluk getirdiler. 5000 insanı.
Polonya hiçbir yardım yapmıyor, hiçbir yardım göndermiyor hükümet.
Hiç bile Almanya'dan birkaç yardımcılık geldiler. Yol vermediler onlar. Geri döndüler. Şimdi çok insanlar burada var. Polonya'nın şeyi, organizasyonu. Onlarla konuştum. Onlara diyor biz çok şey yaptık. Yardım vermeye oraya getireceğiz ama Polonya'nın yönetimi hiç kimseye yol vermiyor.
Karzan Ali Osman, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bu soğukta zaman ayırıp bu değerli bilgileri bizimle, bizi izleyenlerle paylaştın.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Ara ara sana bağlanacağız. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun size de.
Karzan Ali Osman bildirdi Polonya'dan son durumu, önemli bilgiler bizimle paylaştı. Binlerce insan her ülkenin sınırında aslında ölüme terk edilmiş durumda. Sadece saatler değil, saniyeler ve dakikalar önemli. Dolayısıyla giderek hayat orada zorlaşıyor. Orada bulunan insanlar için bir çözümün bulunması için de herkesin üzerine düşen sorumluluğunun gereğini yerine getirmesi gerekiyor. Öncelikle bu insanların hayatının kurtarılması için. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.